Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kuşlarımızı falan göstereceğiz. Bakalım <clears throat> ne alemdeler. Arkadaşlar bu biraz temizlendi bakın. Biraz daha iyi kuş. Şöyle göstereyim. Bakın daha temiz, daha güzel duruyor şu an. Gitgide daha da temizlenecektir. Yani yıkandı çünkü. Gitgide daha hani kendini toparlar. Paçalar falan düzeldi. Hafif bir kırgınlık gibi bir şey var. Dışkısında pek bir şey göremedim. Çünkü dışkılar normale yakın bakın. Hatta normal yani normal diyebiliriz. Odaklı da evet. Bu şekilde bir dışkı normaldir arkadaşlar. Bu şekilde kuşlarımız, baktım erkek yuva kızdırıyor. Değiş olmuş bunlar. Bu biraz da kendini toparladığı zaman ben kuyruklarını çekeceğim bunun. Çünkü kuyrukları gerçekten çok zayıf gelmiş. Bakan adam iyi bakamamış yani buna. Kuyrukları o yüzden çok zayıf olmuş kuşun. Zaten büyük ihtimal bakımsızlıktan kaynaklı bir sıkıntısı var şu an kuşun. Dün de zaten saldım bunu. Bayağı bir gezdi, yıkandı. İki kere yıkandı kendisi. Dün biraz havanın güneşliğinden de faydalanarak şöyle bir güzelce kurulandı falan. Kendine geldi yani açıkçası. Dün daha kötüydü. Şu erkeğimizin de ağzında bir şey var. Onu alayım ben hemen. Gel bakayım buraya gel. Yok. Tek elle olmayacak arkadaşlar. O kendisi zaten çıkar herhalde. Neyse. Bunlar böyle çıksınlar. Rahat etsinler. Şunları da salayım. Yumurtalar hala çatlamadı sanırım. Bilmiyorum, bakmadım. Şimdi video esnasında bakacağım ben de. Yeni çıktım çatıya bugün. Bakın arkadaşlar, krem dişimiz de hemen erkeğin tap peşinden gidiyor. Hünkârlar da çıktı. Güzel ya, kümes artık düzene giriyor yavaş yavaş. Bütün kuşlarımız takım takım yani. Şu an çok iyi yani. Takım takım hepsi. Bir şu hünkârlarımıza takım takım yapamadık. Onu da takım yapacağız inşallah. Şöyle bakalım. Yumurta çatlamış mı? Hani ufak bir çıkıntı var mı falan, ona bir kontrol edeyim. Bunu bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Şurada alayım şunu, elime bakayım ben. Şöyle yumurtaya bakalım. Yok arkadaşlar ya, yumurtada sanırım çıkmayacak bu. Neyse yerine koyalım. Büyük ihtimal çıkmayacak yani. Neyse sıkıntı yok. Bakalım miskillerin yumurtalar ne durumda, ona bakacağım şimdi.
Miskilerin yumurtasını merak ediyorum. O da çıkmayacak sanırım. Böyle bu gibi durumlar olabiliyor arkadaşlar kış ayında. Malum kış ayı. O gibi olaylar olabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani siz diyorsunuz hani kanadını bantlayacağım hani bir hafta kısa bir süre falan. Şu kuşun hiç kanadını bantlamadım ben, görüyorsunuz. Kuş kaçmıyor yani. Ya bu sizin tamamen sizin hani yapmış olduğunuz hani kuşa karşı davranışlarınıza bağlı. Ben hani kuşu hiç kanadını bile bantlamadım. Kuş alıştı yani, sıkıntısı yok. Zaten kaçmayacak kuşu da hani hareketlerinden anlamanız lazım bu hobiyle ilgileniyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kaçacak kuş zaten kendini belli ediyor. Kaçmayacak kuş zaten o da kendini belli ediyor. O yüzden ona göre şekil alabiliyorsunuz hareketlerinizde. Şu miskileri de salalım bakalım ne alemdeler. Onların yumurtası ne durumda. Vallahi arkadaşlar kış şartlarında yumurtalar çıkmayabiliyor. <laughs> Isı verimsizliğinden dolayı. Çıkarsa da hani kötü falan oluyor yavrular. Güzel yetişemiyor. Aa ne güzel ya şu kuş. Toplamış kendine, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl topallıyordu, üstüne basamıyordu. Şimdi baya baya bakın bakın bakın. Normal yürüyor yani. Çok küçük hani çok küçük sekme var, o da düzelecek. Bakın daha neşeli, daha hızlı yürüyor artık. Önceden çıkıyordu şurada bayağı bekliyordu. Önce bir ayağını falan alıştırıyordu, ondan sonra <laughs> gidiyordu öbür tarafa doğru. Güzel güzel ya. Vallahi mutlu oldum. Ya büyük ihtimal işte dediğim gibi o da yumurtadan oldu. İlk yumurtası olduğu için ikinci, üçüncü yumurtalarında bu şekilde olmaz büyük ihtimal. Zaten çoğu kuşların da ilk yumurtası çıkmıyor. Hani yumurtanın yani içeriği oluşmuyor. Acemiliğine geldiği için herhalde. Bakalım miski erkek de çıktı. Onların yumurtasını inceleyelim arkadaşlar. İkisi de çıktığına göre. Onların bir <coughs> yumurtasını merak ediyorum bakalım. Yavru çıktı mı çıkmadı mı? Büyük ihtimal çıkmamıştır ya. Çıkmaz. Bakalım şöyle bir şunu alayım ben arkadaşlar. Şurada şöyle tutayım. Şöyle. Yumurta bu şekilde. Yumurta bayağı ağırlaşmış yalnız ha. Bu çıkacak sanırım ha. Diğeri gibi değil, bu çıkacak, bu çıkacak. Bu çıkar. Bu çıkacak sanırım. Çünkü epey ağırlaşmış. İçinde hani canlılık var gibi.
Kuşlarımız bu şekilde. Arkadaşlar bu yeni aldığım kuş ilk geldiğinde yem bile yemiyordu. O derece hani böyle bir kırgınlığı vardı. Buna bir takviye yaptım ben hemen. Bir vitamin takviyesi ve mineral takviyesi yaptım. Direkt ağızdan verdim kuşa. Kendisi içmedi çünkü. Ağızdan verdim. Kuş topladı kendini. Bugün bendeki ikinci günü bu. Yani bakın 5. günde falan çok çok daha iyi olacak, emin olun. Birlikte gözlemleyeceğiz zaten. İlk geldiği zaman hatırlıyorsunuz. Bayağı kötüydü. Hani dışarı saldığımda da falan böyle yani mal gibi duruyordu dışarıda kuş. Böyle pusuyordu falan. Şimdi bakın ne kadar hareketli falan. Daha da toparlıyor. 5. günün sonunda göreceksiniz arkadaşlar. Bu kuş cin gibi olacak. Daha da toparlayacak kendini. Bu şekilde bugün hava soğuk ya. Bugün normalde yine banyo yaptırabilirdim bu kuşa da. Dünkü gibi olsaydı. Ama bugün soğuk biraz. Bursa'da soğuk yani bugün. Yağmur da yağacak sanırım. Bu hava bayağı kapalı. Hani şuradan bakın şöyle. Bayağı kapalı arkadaşlar. Bu şekilde durumlar. Aman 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 sen oraya girme. Sen <laughs> oraya girme. Eski kümesini görünce tabii girmek istedi. Şöyle kapatalım biz şu büyük kümesi de. Şu kuşumuz, yeni aldığım kuş iyice kendini toplasın. O şeyleri de, kremleri de alacağım arkadaşlar büyük kümese tekrar. Çünkü burada şey yapmak istemiyorum, bunları çoğaltmak istemiyorum. Bu kümes cidden sıkıntı oluyor bu kümeste. Yavru aldığım zaman bu kümeste arkadaşlar yani çok batıyor burası. Hani her gün temizlesem bile kuşlar hep pisleniyorlar. Güzel görüntü olmuyor. Beyazlar ne kadar pisti hatırlarsanız. Şimdi bakın büyük kümese aldım. Beyaz ne kadar böyle temiz duruyor. Bunlar da kavga edecek yer arıyorlar zaten. <laughs> O yüzden arkadaşlar bunları ben bu krem erkekle beyaz erkeği aynı kümese koymak istemiyorum aslında bir nevi. İkisi de böyle birbirlerine baskın gelmeye çalışıyorlar. Bayağı kavga etmişlerdi zaten ilk aldığımda bunları. Krem erkeğin burnu falan kanamıştı hatırlarsanız ki onları da ayırmıştım. Bu yüzden. Bu şekilde arkadaşlar durumlar. Viskimiz gidiyor, yumurtasına yatsın o. Yumurta çıkacak sanırım ya. Bayağı ağır, ağır çünkü yumurta. Hani 1-2 güne çıkar. Bunlar kremlerden daha geç yumurtladı. 2 gün daha geç yumurtladılar. O yüzden 2 güne falan ihtiyacı var daha onların. Ağırlaşmış o yumurta. Bu yumurta gibi değil. Bu yumurta yani kremler yumurtası büyük ihtimal çıkmaz. Bakacağız.
Ama 2 gün daha bekleyeyim bakalım ne olacak durumlar. Zaten çıkacak olsa şimdiye çıkardı ya. Çıkacak yumurta arkadaşlar 18-19. günde çıkıyor. Yani 21 gün hani bazı ırklarda falan hani 21 günü falan buluyor. Bana da 21 gün denk gelmedi. Valla yani 18. günde 19. günde genelde çıkıyordu. Daha çıkmadı, bakalım ne olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kuş kendini toparlasın zaten, hani kuyruklarını çekeceğim. Çünkü şu an çekersem arkadaşlar ya yediği falan verdiğim vitaminlerin çoğu kuyruğuna gideceği için çekersem o yüzden hani kendi güzel toparlayamayacak kendini. O yüzden hasta kuşlarınızın kuyruklarını çekmeyin asla. Hasta bir hani hasta değil de hani kırgınlık varsa kuşta ve hani toparlamasını da istiyorsanız kuyruk sakın çekmeyin. O kuyruğu toparlayayım derken zaten kuş iyice zayıflıyor, zayıf düşüyor. Hastalık iyice ilerlemiş oluyor bu yüzden de. Verdiğiniz vitaminler, yemler falan ve boşa gidiyor yani. Kuş kendini bayağı toparlasın. Ben hani artık toparladığını kanat getirince kuyruklarını çekeceğim. Kuyrukların hepsini de bir günde çekmeyin arkadaşlar hiçbir zaman. Kuyruğun hepsi bir günde çekilmez. Kuş çok yorulur. Bu yüzden hani önce ortadan 3 telek, sonra sağdan ve soldan birer telek şeklinde 3 güne bölerek son 3. günde geri kalan hepsini çekerseniz kuş kendini daha rahat bir şekilde toparlar. Bu şekilde devam eder. Olay bu şekilde yani arkadaşlar. Hani kuyruk illa çekecekseniz de hani dediğim gibi bu şekilde bir kuşunuz varsa, kuyrukları çok zayıf gelmişse dediğim şekilde bir sistem uygulayarak kuşlarınızın kuyruğunu çekebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar durumlar. <clears throat> Bu kremle şey eş olacak ya. Bununla eş olmuşlar zaten. Erkek yuva kızdırıyordu ama eş olmalarına rağmen hani bu kuş şimdi biraz kırgınlığı var ya. O yüzden hani şu an erkeğe meyillenmiyor çok fazla. Bu şekilde. <clears throat> Şöyle üstüne gidelim bakalım uçacak mı? Yok, uçmadı. Ha, yağmur yağmaya başlamış ya. Aynen. Oraya gidince fark ettim. Biraz yüzüme geldi. Yağmur yağıyor arkadaşlar. İnce ince yağıyor şu an. O yüzden kuşları fazla dışarı tutmayayım ben. <clears throat> Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.